Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika karışık bir yaz dolması tarifim var. E, patlıcan, biber, sarma hepsini güzelce hazırlayıp harika bir e, dolma hazırlayacağız birlikte inşallah. Hemen e, yapımına geçelim. Hemen dolmalarımızın iç harcını hazırlamaya geçelim. Charleston biberlerimizi ince ince doğrayalım. E, açıklama kısmında e, bütün e, malzeme listesini yazacağım arkadaşlar. Oradan da e, takip edebilirsiniz. Biberlerimizi mümkün oldukça ufak ufak doğrayalım. Doğradıktan sonra bir kenara alalım. İki tane de kırmızı biber doğradım arkadaşlar. Onu da unutmayın. Varsa iki tane de kapya kırmızı biber e, kullanın. İki tane orta boy kuru soğanım var. Kuru soğanlarımızı yine mümkün oldukça minik minik doğrayalım. Aynı şekilde onu da biberlerin yanına alalım. Bir bağ maydanozum var. Onu da yine minik minik doğruyorum. Bunlar hepsi iç malzemesi arkadaşlar. Ee, gerçekten e, sevebileceğiniz ve damak tadınızı şenlendirecek bir tarif olacağını düşünüyorum. Ee, videomu sonuna kadar izleyin. Aşamalı bir şekilde size açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Domateslerimizi gördüğünüz gibi soymamıza gerek yok arkadaşlar. Onları da yine minik minik doğruyorum. Aynı şekilde onları da doğrayıp bir kenara alıyorum. üç tane domatesimi de yine minik minik doğrayıp bir kenara aldım arkadaşlar. Görüyorsunuz kırmızı biberim de. İç malzemelerimizi hazır. Şimdi diğer taraftan patlıcanlarımızı dört parmak uzunluğunda keselim. Bütün e, patlıcanlarımızı dört parmak uzunluğunda keselim, bir kenara alalım. Görüyorsunuz bir tane yemek bıçağım var. Ben bu yemek bıçağıyla yapıyorum ki alt kısmından delinmesin. Herkesin farklı farklı dolma açma e, yöntemi var. Ben de bu şekilde kullanıyorum. Daha sonra da bir keskin bıçakla alt kısmını koparıp bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Benim için çok kolay oluyor. Yemek bıçağı tırtırlı olanlardan arkadaşlar önce bir çizgi çeker gibi yapıyoruz. Daha sonra derine alarak bütün etrafını kesmeye çalışıyoruz ve bu şekilde bütün olarak iç kısmını oymuş oluyoruz arkadaşlar.
Bir tane daha şöyle yakından size göstermek istiyorum. Şöyle önce bir çizik çekiyoruz bıçakla. Görüyorsunuz. Patlıcanlarımızın kesilmemesi, yırtılmaması için ve daha sonra bıçağımızı oydukça daha aşağı doğru alıyoruz ve bu şekilde patlıcanlarımızı patlıcanlarımızı açıyoruz arkadaşlar. Şöyle yakından tekrar göstermek istiyorum. Bıçağımızla bir çizgi çekiyoruz ve daha sonra gittikçe derine inerek bu şekilde hepsini kenarından ayırıyoruz ve bir keskin bıçak yardımıyla da hazırlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar çok basit oluyor. Bir iki defa yaparsanız öğrenmiş olursunuz siz de. Bütün biberlerimizi de yine hepsinin içlerini temizleyelim. Bütün hepsini güzelce temizledikten sonra tekrar videoya geri döneceğim inşallah. Bütün biberlerim hazır arkadaşlar. Şimdi artık iç harcını yapmaya geçebiliriz. Hemen bir kasemizin içerisine iki çorba kasesi pirinç koyalım ve pirincimizi güzelce yıkayalım. Ve daha sonra bir yemek kaşığı kadar tuz ekleyelim arkadaşlar. Onun da üzerine iki yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı da biber salçası ekleyelim arkadaşlar. Baharatlar pul biber, karabiber, biraz nane, biraz da kırmızı toz biber ekliyoruz. En son bir tatlı kaşığı kadar da toz sumak koyuyoruz ve iki su bardağı e, sıvı yağ ekleyelim arkadaşlar. Ekledikten sonra elimizle güzelce yoğurur gibi salçamızı ve bütün baharatlarımızı pirincimize karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra üzerine etimizi koyalım arkadaşlar. üç yüz gram kadar dana etim vardı, onu da ekledim. Ve daha sonra doğradığımız biber ve soğanlarımızı ekleyelim. Maydanozumuzu da yine aynı şekilde ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. İyice yoğuralım arkadaşlar. Gerçekten e, inanılmaz bir lezzet oluyor. Kesinlikle e, bu tarifimi denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Görüyorsunuz rengin güzelliğini. En son yoğurmamız bittikten sonra üzerine doğradığımız domatesimizi de ekliyoruz. Çok fazla bu aşamada artık karıştırmıyoruz ki çok fazla domateslerimizi ezmeyelim.
Ve harcım hazır. Artık dolmalarımızı doldurmaya geçebiliriz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, malzemelerim hepsi önümde. Ben sarma da kullanacağım arkadaşlar. E, yapraklarım vardı. Onları da sıcak suda bekletmiştim. Salamura yapraklar. Ve bir parmak e, eksik şekilde bütün dolmalarımızı dolduralım. Çok fazla sıkıştırmayalım arkadaşlar. Sıkıştırırsak e, dolmalarımız sert kalacak. Bir parmak eksik ve çok sıkıştırmadan dolmalarımızı dolduralım. Bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ağızlarını birbirine birleştiriyoruz ki pişme esnasında içleri boşalmasın. Ve tenceremize diziyoruz. Yaz aylarında gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Böyle karışık dolma. Hepsinin lezzeti birbirine karışıyor ve gerçekten güzel bir sonuç oluyor. Ve bütün e, dolmalarımızı dolduracağız. Bazen biber, bazen e, patlıcan şekilde hepsini dolduruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle ağızlarını birbirine e, birleştiriyoruz ki içleri boşaltmaz, boşalmasın. Biberlerimizin kapaklı olduğu için bu şekilde onları da ayarlıyoruz. Ve e, sarmaları da yine aynı şekilde arkadaşlar hazırlayacağım. Tabii ben videoyu fazla uzatmamak adına e, çok fazla göstermeyeceğim arkadaşlar. Sizin çok fazla zamanınızı almak istemiyorum arkadaşlar. Videoda gördüğünüz gibi bir parmak eksik ve çok sıkıştırmadan dolmalarımızın hepsini bu şekilde dolduracağız. E, sarma da kullandım arkadaşlar. E, sarmalarım da var. E, onları da yine böyle elimin üstünde ya da bir tabağın içerisinde hazırlayabiliriz. Benim sarmalarım ben etli yaptığım için sarmaları birazcık büyük yapacağım. Tabii siz isterseniz daha küçük, daha ince de yapabilirsiniz. Bu şekilde bütün e, malzemelerimi, dolmalarımı doldurduktan sonra tekrar karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün dolmalarımı doldurdum. Bir sıra sarmayı da alta koydum arkadaşlar. Ve şimdi kalan sarmalarımı hepsini e, tenceremin üzerine diziyorum. Arkadaşlar bütün dolmalarım hazır. Bu şekilde aldım arkadaşlar. Şimdi üzerine koymak için üç dört yemek kaşığı e, tane sumak e, bir kasenin içine alıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çünkü dolmalarımıza lezzet veren e, kesinlikle sumaktır. Ve üzerine sıcak suyumuzu ekleyelim. Ve bu şekilde arkadaşlar bir on beş yirmi dakika bekletelim ki ekşisini bıraksın e, sumağımız.
Arkadaşlar dolmalarımı ocağıma aldım. Altı açık değil şu anda. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. E, tuz miktarını, baharat miktarını arkadaşlar tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. E, herkesin damak tadı farklı. Tuzumuzu ekliyoruz ve suda beklettiğimiz sumağımızı dolmalarımızın üzerine döküyoruz. Dikkat edelim arkadaşlar, burada sumak tanesi kaçmasın. Çünkü çok sert oluyor dolmaların içine girdiği zaman. Ve üzerine de sıcak su ekliyoruz dolmalarımızın üzerine. Bir kase kadar sumak suyu ve dört kasede sıcak kaynar suyumuzu ekliyoruz. Toplamda beş kase su eklemiş oluyoruz arkadaşlar. Şöyle düşün, her bir pirince iki kase olarak düşünürseniz tam kıvamında olacaktır arkadaşlar. Şimdi üzerine bir tepsi alıyorum ve ağırlık koyup kaynamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Bir on beş dakika böyle orta ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, on beş dakikanın sonunda ağırlığını alıyoruz. Ve tekrar ağzını kapatıp toplamda kırk beş dakika e, dolmalarımızı pişmeye bırakıyoruz. Böyle orta ateşte dolmalarımız pişene kadar bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, dolmalarım pişti. kırk beş dakika kaynattım. Suyunu çekmiş. Şimdi ağzını kapatıp bir on beş dakika yarım saat dinlendirelim. Kesinlikle boşaltmayalım çünkü dağılabilirler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dolmalarım pişti. Yarım saat bu şekilde dinlendirdim. E şimdi artık servis tabağımıza alabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar, kesinlikle denemenizi tavsiye ettim. Bir tarifim daha. Bu videomu sonuna kadar izleyip siz de güzel bir dolma hazırlamış olursunuz. Eğer hazırlarsanız ve beğenirseniz mutlaka yorumunuzu beklerim arkadaşlar. Kanalıma ziyaretinizi beklerim kesinlikle arkadaşlar. Çok güzel videolarım var. Hepsi denenmiş tarifler. İnanın evimde yaptım. Hepsi denenmiş ve garantili tarifler arkadaşlar. Ee, umarım siz de yapar ve beğenirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde servis tabağımıza alıyoruz. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Şu güzelliğe, şu lezzete bakın lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.